Sularımızı doldurduk. Hazırlıklarımız tamam. Şimdi sıra bir kişi daha gelecek yanımız sıra. Onları da alacağız. Onları almaya gidiyoruz. Ondan sonra bahçeye çıkacağız. Ha, ilk alacağımız arkadaş gözüktü. Raşit emmim. Güneş vuruyor sabahın erken saatlerinde.
Gel. Gel.
Ha Aydın Aydın abi. Sen yürüyerek gel. <laughs> Geç öne geç geç. Öne geç öne, ön boş. Raşit emmi.
Onunla coşmu diyeyim, sigara içiyorum.
Bir şey olmaz.
İleri otur o zaman şöyle azıcık daha.
Yanık Karaağaç yoluna dayandım.
Tutuyorum ya. Tabi topladana giderken hobli hobli gidiyor. Bütün iç organlarımız yer değiştiriyor. Bak şu gördüğünüz Mahmat Koyu. Hava da sıcak olacak bu an herhalde ha. Çok hopla diye bu patlar adamı. Bak şurada da Kara Murat'ın kulübesi var. Buraya fındık seriye. Fındık çok olunca buraya fındık seriye harman etti. Görmüş olduğunuz yerler ismi Yanık Karaağaç. Bahçe isimleri. Karşısı Göçük Gürgen, Malhat Köyü, Yanık Karaağaç. Karşılarda hapan var, malla buharı var. Eskiden malları getiriyorlarmış da şimdi kaybolmuş, orman olmuş hep. Ey yavrum, fındıklara bak maşallah. Geçen gün avluda kestim. Bak ne güzel olmuş, görüyor musun? Şunlar da yanacak.
Ha buralarda avlu. Oo, az hoplatmaya kişi hoplat be. Vay anasını. İç organlarımız yer değiştiriyor. Dallar yere yatıyor be. Hey maşallah. Bu sene fındık var. Az da yollarımız güzel olsa. Manzaramız da süper ha. Yukarı çıkınca havaya çıkıyor herhalde. Avluk düzüne çıktık şimdi. Bu Avluk düzünden manzaramıza bakın. Hey gidi. Hey ha bizim mahalle. Karşısı Dereköy. He? Anlamadım. Söyleyemiyorum ben dedim ya. Bir ismi de Boztepe buranın ha. Mahmat Köyü, Boztepe. Avluk düzüne çıkmış bulunmaktayız. Avluk düzü buralar.
Raşit emmim içeceği suyu götürüyor bu. Raşit emmi el salla. <laughs> Hey, eskiden ha şuraya mal gütmeye gelirdik ha, şu açık alana. Hep kızılot olmuş şimdi. Yolun altı Gürcüler. Yolun üstü bizim, bizlerin. Eskiden buralarda hep mal vardı. Şurada Gürcülerin malları vardı. Her yerde, her bahçede mallar vardı. Şimdi kimse yok. Her yer orman gibi oldu. Ha, burada Elmas İşmarcı'nın. Bahçeye geldik.
Ben ayarlıyorum. Ben ayarlıyorum.
Ne oluyor Aydın abi? Ne oluyor? Seni çekmiyorum. Niye? Nazarım değiyor.
Şey Aydın, bak sen bu lezzeti bilmedin. Ayşe orada bir kef gibi bir yer vardı. Oraya kadar şöyle ala ala öyle gidelim.
Karışmam. Ben iyiliğin işine karışmam.
Aydın abinin giydiğine bak.
Ben kimsenin işine karışmam.
Nereden keserse kesin bu salla burada.
Yerler biraz ıslak.
Taşımamış da ya. Şu ellikten ya. O kötü ellikler var. Daha o ellikleri iyi, ondan bulamıyor. Çekmesene.
<laughs> Ne güzel oldu ha. Giy giy ha.
Naylondan bir etek çek de bana bak. Vay ya, ne güzel oldu etek ya.
Şey, aha bağlarsan aha bu bağla.
Yapayım mı? He?
Bağlarsan bağla ha.
Kurumaz mı?
Ne? Yer kuru da bu sabah Yer kuru.
Ha dön bakayım şöyle.
Bak, bak açık. Ha,
Sen işi biliyorsun Aydın abi ya. Vallahi var ya.
Açık gibi keserim götünü.
Ha bak. Ha böyle.
Seni bir elime alacağım bak ha.
Ha ha bir şey olmaz ha.
Seni bir elime alacağım.
Sen kes. Ne oluyor hemen?
Elimizden geldiği kadar
<laughs> Sövme bak.
Sonradan takılıyor bunu.
Hep seni duyuyorlar, izliyorlar bak sövme.
Bana yapar. Ağzım bozuluyor.
<laughs> Senin ağzın hep bozuk zaten. Sağlam mı?
Ben kendi bahçeye geldim. Tabii. Alçak kesim dersin.
Ne?
Kendi bahçeye geldim. Tabii alçak kesim dersin.
Ya işte ne diyeyim?
Ulan bunu.
Hastanede de diyorum da ben ne diyeyim?
Hayır bu onu akşama kadar amanetim sana.
Yok. Sağ ol. Allah razı olsun.
Ne diyorsun ne? Gidiyorum ya ben. Seni çekmiyorum. Hay maşallah. Ah çayımızı da koyduk tüpte. Ayşe kadın. Aşçımız Ayşe. Bize ne yapıyorsun kahvaltıya şimdi?
Gözleme yağlıyor. Tavuklu biber kızartıyor tavuğuna. Peynir leçerimiz var. Domates doğruyor.
Daha ne olsun şu.
Kahvaltımız öyle. Öğlen yemeğimiz hariç.
Şu bahçede, şu güzel yerde. Duydun mu Aydın abi? Adam çek diye sen utanıyorsun çekinmekten.
Bahsetme lan.
Ne oluyor ya? Utanma utanma ha.
Aydın abi cember getirin lan.
Ha çekme çekme. Hemen yapmış gibi ocakları çekiyor ya.
<laughs>
Bir cember çekin çekin Aydın.
Hay gidi Raşid emme. Çek diye adam görüyor musun? Senin gibi utanıyor mu?
Çek çek çek. Millet yatmasın evde, çek. Biz de görsünler.
Hiç. Aha yatıyor.
Çalışsınlar lan.
Yatan DH. <laughs>
Aydın yatmaz, Aydın adamdı. Arkaya doğru da çek çek şöyle fındıkları.
Bu iki ocağı kaldırmamış aradan.
Hangi iki hoca ya? Söyle de kaldırsın.
Oğlum çekme çekme.
Söyle de kaldırsın.
Kim lan?
Kimse değil ya.
Çek çek, bu bağı da çek.
Ulan çok yukarı gitmiş hadi.
Ya kucaklattı bize lan. Bu tarlayı kucaklattı. Komple çektiriyor lan.
Araba dursana lan.
Kestiriyor.
Hey! Ne diyorsun?
Çek Murat'ımı çek.
Çekiyorum çekiyorum. Şöyle kesilmiş halinde göstereyim size. Çilpilerimizi de çap çap bir yere topluyor. Şekilde bırakıyorlar. Bizim adamlarımız iyi ya, iyi kesiyorlar. Baksana ay maşallah, fındıklar da güzel var bu sene. Bu zor bir iş. Akşama kadar dizinin üstünde eğiliyorsun, çilpi kesiyorsun işte. Kolay bir iş değil. Ama sağ olsun. Çalışanlar güzel çalışıyor.
Abi işler mi kocadı, sen mi kocadın? Bu Allah seni yapmasın. Öyle yapma öyle.
Çeksene göreyim. Sildin mi?
Yo, çektim. Ha bir daha yap bakayım ha. Yapabiliyor mu bir daha? Sen mi kocadın, işler mi kocadı? <laughs> Kim kocattı seni, kim? Utan.
Onları çek ha, onları.
Utanıyor onunla da.
Çek.
Onunla da çıkıyor de ha.
Onları da çek.
Utanıyor Aydın abi. Kamerayı kapatınca her lafı konuşuyor.
Ben uğraşamam lan.
<laughs>
Sizi boşuna görüyor ya. Ha mı?
Tarlayı bitiriyor. Şu an yemeğimizi yedik. Yemeğe çekmedim. Ayıp olmasın diye.
Orada şu, iyi var ha orada centilmen.
Yemekten sonra dinleme molası. Tam böyle piknik yapma yeri işte bak. Ne güzel düzgün he.
Şu kadar farkı var. Öbür bir şeyle.
Selamünaleyküm kız. Ne yapıyorsun?
Şöyle göstereyim. Çirpi kesme işimiz bitmiştir. Tertemiz oldu bahçe. Gelirken Yanıkaraağaç'tan geldik. Giderken Kopuk tarafından gidiyor.